Sevgili gençler, merhabalar. 12. sınıf çembersel hareket konusu kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün 4 nolu testi çözmeye çalışacağız beraberce. Evet, hemen başlayalım. Şimdi ilk sorumuz diyor ki, şekil 1, 2 ve 3'te verilen K sabit makarası, L dişlisi ve M tekerleğinden hangileri hem dönme hem öteleme hareketi yapar diyor. Çok basit bir soru. Bu dönme hareketi yapıyor ama öteleme yapmıyor. Bir yere gittiği yok. Bunlar da dönme hareketi yapıyorlar ama öteleme yapmıyorlar. Bir yere gittikleri yok. Ama en aşağıdaki M tekerleği hem dönüyor, bir müddet sonra buraya geliyor. Bir müddet sonra buraya geliyor. Biz buna zaten öteleme hareketi diyoruz. Eğer hatırlarsanız bir cisim hem dönme hem öteleme hareketi yapıyorsa kinetik enerji denklemi hem 1 bölü 2 mv kare oluyordu. Hem de ne oluyordu? 1 bölü 2 I omega kare oluyordu. Bunu sadece hatırlatmak için yazdım. Yalnız M olmalı cevabımız, yani Ceyhan. İkinci soruya bakalım. Sürtünmesi önemsiz. Yatay düzlem üzerinde tekerlek sabit ve hızıyla kaymadan dönüyor. K noktasındaki anlık hızın O noktasındakine oranı. Bunu geçtiğimiz derslerde anlatmaya çalışmıştım size. Pratikte bir yol göstermiştim. Şimdi V sabit hızıyla kaymadan dönüyor ya. Aslında şöyle yapılabilir. Buradaki hız V dönme var. V'de öteleme var. Aslında 2V bura. Ama şöyle de pratik bir bilgi kullanmıştık. Yere temas ettiği yere olan uzaklık ne kadar? 2R. Demiştik ki 2R, 2V olursa bana başka nereyi sormuştu? O noktasını. O noktası R uzaklığında V olur. Hani 2R, 2V ise R, V olur. 2 bölü 1'den de cevap 2 çıkar. Şöyle de yapılabilir. Şöyle de yapılabilir. Şimdi dönme hızı ya da öteleme hızını V verdiler ya. Dönme hızı V. Alın size her yere V'yi yazdım. Bu dönme. Mavi kalemle bir de ötelemeyi yazayım. Öteleme de sağa doğru gittiğine göre bütün noktalar sağa doğru ötelenecek. Hani bu şekilde bulunuyor. Bu nokta 2V ediyor. Tam ortaya geldiğimizde orta nokta öteleme yapıyor ama dönme yapmıyor. Bir yarıçapı yok. Eğer hatırlarsanız hız eşittir omega R değil, yarıçapı olması lazım ama yok. Cevap Edirne oluyor. Soruları çözerken biraz da bilgiler vermeye çalışıyorum. Bir küçük toparlama da olsun diye. Sürtünmesi önemsiz. Yatay düzlem üzerinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Bakın yatay düzgün çembersel. Geçen derslerde de söylemiştim. Bir, yatayda mı düşeyde mi muhakkak bakın. Bir de düzgün çembersel mi?
Hangilerinin yönü değişkendir? Olaya bir kuş bakışı bakalım. Olaya bir kuş bakışı bakalım. Biz şimdi tepeden bakıyoruz. Şöyle dönüyorlar. Yatay bir masa. Masanın üzerinde dönüyor. İpin ucuna bağladık bir cismi. Şöyle dönüyor. Şöyle dönüyor. Şimdi bakalım. Hangilerin yönü değişken? Açısal momentum. Eğer açısal momentumu hatırlarsanız P çarpı R geçen testte de vardı bu. P çizgisel momentum ve yarıçap vektörü vektörel olarak çarparsanız bakın buraya nokta koymuyoruz. Çarpı, vektörel çarpım. Bu vektörlerin çarpımları yine birbirine dik olaraktan cevap gelir. Mesela bu hız ya aynı zamanda momentumu da temsil edebilir. Şu da yarıçap vektörü. Bu ikisinin çarpımı açısal momentum verir ve sağ el kuralıyla bulunur. Dört parmak dönme yönü, baş parmak açısal momentum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ekran üzerinden lütfen uygulamaya çalışalım. Dört parmağınız hızı gösteriyorsa baş parmağınız nereyi gösteriyor? Ekrandan dışarıyı gösteriyor. Ekrandan dışarı bakın. Ekrandan dışarı biz buna nokta diyoruz. Eğer hatırlarsanız çarpı ekrandan içeri, nokta ekrandan dışarı demek. Tekrar ediyorum. Dört parmak çizgisel momentumu ya da hızı gösterecek. Baş parmak, elinizi şöyle yapın lütfen. Dört parmak çizgisel momentumu, baş parmak ekrandan dışarı. Dönme sürecinde açısal momentumun yönü asla değişmez. Çizgisel momentum her an değişir bakın. Çünkü momentum vektörel büyüklük. Vektörel büyüklüklerde sadece yön değişse bile olay otomatikman değişmiş oluyor. Yani bu değişir. Merkezcil ivme. Merkezcil ivme nereye doğru? Tabii ki merkeze doğru. Şuradayken merkezcil ivme buraya doğru. Bu noktaya gelindiğinde yine merkeze doğru. Bu noktaya gelindiğinde yine merkeze doğru. Merkezcil ivmenin formülünü yazarsam omega kare r ya da v kare bölü r yazılır. Bu değişmiyor değer olarak ama yön her an değişiyor. O yüzden cevap için 2 ve 3 demem doğru olur. 4 nolu soruya bakalım. Evet. O merkezli, R yarıçaplı. Tamam. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Açısal momentum az evvel konuşmuştuk. Açısal momentum P çarpı R demektir. Ve vektörel bir büyüklüktür. Neye bağlı diyor. Çizgisel momentumda MV olduğunu biliyorsunuz siz. O zaman kütleye bağlı, yarıçapa bağlı, çizgisel hıza bağlı. Hepsi de çıktı. Gayet de basit bir tekrar sorusu olmuş oldu. Beşinci soruya bakalım. Belli bir eksen etrafında dönen cismin sahip olduğu açısal momentumla ilgili.
Az evvel konuştuk. Bakın bugünkü testimizde yoğun olan sorular açısal momentum, eylemsizlik momentumdan geldi. Geçen testte de öyleydi. Bunlara ağırlık vermişti. Sağ el kuralıyla bulunur, doğru. 4 parmak dönme yönü, 4 parmak çizgisel momentum yönü, 4 parmak hızın yönü hepsi kurtarır. Baş parmak açısal momentumun yönü sağ el kuralıyla bulunur. Vektöreldir. Kesinlikle doğru. Cismin kütlesine de bağlıdır. Bu da kesinlikle doğru oluyor. Bakın kütleye de bağlı. O zaman ne oldu? Hepsi de doğru oldu. 6 numaralı soruya bakalım. 6 numaralı soruda bize bir işlem yaptıracak sanırım. Çubuğun sahip olduğu açısal momentumun büyüklüğünü bulalım. Açısal momentum, açısal momentum. Açısal momentum P çarpı R. O zaman M çarpı V çarpı R. Şu çizgisel hız yerine omega R yazarsak M çarpı omega R çarpı R, R kare eder. Bakın. Size tavsiyem soruda hepsini bu şekilde yazın. M R kareye I diyebiliriz. Çünkü I'yi hatırlıyorsanız eylemsizlik momentini. Bu katsayı değişebiliyordu. 1 bölü 2 oluyor, 1 bölü 12 oluyor. Ben buna K diyeyim istiyorsanız. Hatta şöyle yazabilirim. Nasıl isterseniz. K, I orantılıdır M R kare. I eşittir 1 bölü 2 M R kare. I eşittir 2 bölü 5 M R kare gibi değerler alıyor. M ve R kareye I diyecek olursanız I çarpı omega şeklinde de yazılabilir. Hangisi işinize geliyorsa soruda onu kullanabilirsiniz. I verilmişse bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yukarıda katsayı kullanmadığınız için cevabınız yanlış çıkar. O zaman ben L'yi bulmak istiyorum ya. I'yi bana hazır vermişler bakın. 1 bölü 12 M 2 kilogram L'nin karesi. Buradaki çubuğun boyu ne kadar? 4 metre. 4'ün karesi. Yani 16. I'yi yazdım. Sıra geldi omega. Omega neydi? 3 radyan bölü saniyelik açısal hızla dönüyor. Çarpı 3. Şuradaki işlemi tamamlarsak sonuca ulaşmış oluruz. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Aslında direkt 16 ile sadeleştirebilmişiz. 16 bölü 2 otomatikman 8 etti. 8 kilogram metre kare bölü saniye. Cevap Adana. 6 numaralı soruyu da çözmüş olduk. Devam edelim bakalım. 7. soruya geldik.
Çok da güzel tekrar ettiriyor bu testler, ben size söyleyeyim ama. Hani uçuk kaçık sorular yok ama kazanımlara uygun gayet de böyle güzel soruları tekrar edebiliyoruz konuyu. Kütlesi 3 kilogram olan noktasal K cismi yarıçapı 2 metre olan dairesel yörüngede 4 metre bölü saniye hızla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cismin açısal momentumunun büyüklüğü nedir? Şimdi açısal momentumu hiç ben bıkmadan yazacağım. Çizgisel momentum çarpı yarıçap. Size az evvel tembihlemiştim. Hangisi işinize geliyorsa oradan yürüyün. M. Çizgisel hız ne demekti? Omega R. Ben buraya omega R yazarsam omega R kare ediyor. O da I çarpı omega ediyor. I verilmediyse nasıl işinize geliyorsa öyle yürüyün. Bak hız verilmiş. Kütle biliniyor. Yarıçap biliniyor. Sanki şurası direkt kurtarıyor. L eşittir MVR'yi yazarsak her şey yerli yerine yazalım. 3 kilo. Hızı 4 metre bölü saniye. Yarıçapı da 2 metreymiş. 3 kere 4 12, 2 kere 12 24 olaraktan 24 kilogram metrekare bölü saniye olarak da rahatlıkla bulabiliriz. Evet, 8. soru. Az evvel kullanmıştık sağ el kuralı. Unutmayın. 4 parmak dönme yönü, baş parmak açısal momentumun yönüydü. Şimdi burada ekran karşısında anlatmak biraz güç olacak. Lütfen hayal etmeye çalışalım. İlk resme baktığımızda K nasıl dönüyor? K şöyle dönüyor. Nasıl anlatsam bunu? Mesela siz buna kuş bakışı baksanız, bir masanın üzerine koysanız ve kuş bakışı tepeden baksanız saat yönüne ters dönüyor. Tekrar diyorum, siz buna tepeden böyle ayağa kalkıp tepeden baksanız şöyle K'ya. Masanın üstünde kuş bakışı baktım. Saat yönü değil de saat yönünün tersine dönüyor. O zaman ne yapar? Dört parmak dönme yönünü gösterirse baş parmak açısal momentum yönünü gösterecek. Tek yapmanız gereken şey dört parmak dönme yönünü gösterecek. Baş parmak artı Y'yi gösterdi. Olay bitti. Artı Y oldu. K'daki ne oldu? Artı Y. L'ye bakalım lütfen. L'ye bakalım lütfen. L'deki de yine aynı. Dört parmak dönme yönü. Sağ el kuralını şöyle yaptık. Aynı manyetizmadaki gibi yaptık. Dört parmak dönme yönünü gösterirse sevgili gençler, baş parmak açısal momentumun yönünü gösterecek. Sağa doğru. Yani artı x yönü bulduk bunda. 3 numaraya bakacak olursak dört parmak dönme yönünü gösterirse benim baş parmağım bu soruda aşağıyı gösterdi. Yani eksi y yönünü gösterdi. Bu da zannedersem Adana mı oldu ya? Artı y, artı x, eksi y. Evet, cevap A şıkkı doğru cevap olmuş oldu. 9 nolu soruya bakalım. 9. soru diyor ki dünyanın dönme eksenine göre ekvator üzerinde bir kentte olan kişi hareketsiz durmaktayken ölçülen açısal momentum, eylemsizlik momenti büyüklüklerine ne olur? Bir bakalım. Şöyle bir dünyayı çizdik. Şurası ekvator mu olsun?
Şurası da kuzey yarımkürede bir çizgi. Burası da dönme ekseni olsun. Şimdi bir hayal edelim bakalım. Kişi şuradan şuraya gidecek. Ya da şuradan şuraya gidecek. Hani olaya bir bakalım. Ne olur? Açısal hız. Ya dünyanın neresinde olursanız olun. Dünya bir tur attığında siz de bir tur atıyorsunuz. Açısal hız değişmez ki. Bize neyi soruyor? Hangileri değişmektedir diye soruyor. Açısal momentum. Açısal momentum neydi? L eşittir P çarpı R. Bugün bunu defalarca söyledik. Ondan sonra MVR M omega R kare ya da L eşittir I çarpı omega. Hepsi de kabuldü, unutmayın. Ya şimdi ne oldu? Açısal hız da değişmez diyoruz. Dünyanın her yerinde aynı. Kütle değişmedi. Ama siz şuradan şuraya gittiğinizde bakın yarıçap küçülüyor ya. Yarıçap küçüldüğü için açısal momentumda bir azalma olacak. Açısal momentum korunmayacak. Aslında şuradan da yakalayabilirsiniz. Yarıçap küçüldüğü için eylemsizlik momenti vardı ya. Eylemsizlik momenti neye bağlıydı? K çarpı M R kareye. Kütle değişmiyor ama yarıçap azaldığı için eylemsizlik momenti azalıyor. Yani. Eylemsizlik momentinin azalması da bu değişmeyince bunu azaltıyor. Eylemsizlik momenti otomatikman azalıyor. Yani cevap 2 ve 3 olacak. Evet, devam edelim. 10 nolu soruya geçtik. 10. Bir buz patencisi kolları açık olarak sabit hızla dönerken kollarını kendine doğru kapatıyor. Şimdi buna dışarıdan bir müdahale var mı? Yok. Açısal momentum korunacak. Açısal momentum korunacak. O zaman hangi, bakın açısal momentum, eylemsizlik momenti, çizgisel momentum hepsini soruyor. Hangileri doğrudur? Korunur, korunmaz. Açısal momentum dışarıdan bir tork olmadığı müddetçe kesinlikle korunur. Açısal momentum korundu. Şimdi bir bakalım. MVR eşittir MVR. Bu kişi aynı kişi. Kütlesi değişmedi bunun. Ama bu kişi dönerken kollarını kapatınca hızlandı. Kolları açıkken dönme eksenine olan uzaklık büyükken daha yavaş dönüyordu. Eylemsizlik momenti ne? Eylemsizlik momenti K sayı değişebilir ama M R kareye bağlı. M her iki durumda da aynı. Ama yarıçap azaldıkça eylemsizlik momenti azalır. Bu da doğru. 3 numaraya bakalım. Çizgisel momentumu korunur. Çizgisel momentum demek P eşittir M çarpı V demek. Siz hızın arttığını düşünürseniz ki burada öyle söylemiştik. Çizgisel momentum otomatikman artar. Korunma olmadı. Bunda artma var. 1 ve 2 bunun doğru cevabı olacak. Yani Ceyhan. İki tane sorumuz kaldı. Ve böylelikle tamamlamış olacağız. Şimdi bir boru içerisinden İp geçiyor gördüğünüz gibi. Döndürülüyor. F kuvvetiyle çekersek ne olur? Bak şimdi buna, şuna, şu cisme tork oluşturacak bir kuvvet etki ediyor mu etmiyor mu? Şimdi şu F kuvvetinin etkisiyle şöyle bir F kuvveti oluşuyor oluşmuyor da tork yok. Tork hatırlarsanız kuvvet çarpı dik uzaklığınız varsa tork var. Hani şöyle bir kuvvet etki etse buna, şöyle bir kuvvet etki etse tork oluşturur. Anlatabildim mi? Ama bu çizdiğim kuvvetin bir torku yok ki. O zaman açısal momentum ne yapacak? Açısal momentum otomatikman korunacak. Bu soruda açısal momentum korunacak. Peki buna bağlı olarak bir sürü şey sormuş. Açısal hız, periyot, bunlar hangileri artar diye sormuş. İşte bir bir test edelim istiyorsanız bunları. Bakalım. M, V, R eşittir M, V, R. Şimdi ipin boyu kısaldıkça, yani bu cisim az sonra şuraya gelecek. Yarıçap küçüldükçe bu hızlanır. Yarıçap büyüktü, bu yavaş dönüyordu. O zaman biri bana sorarsa çizgisel hız ne yapar? İkinci resme bakın, artar. Çizgisel hızı sormuş mu? Yok. Ama çizgisel momentumu sormuş. Bu da MV olduğu için madem bu artıyor, bu da artar. Yani şu 3 numara artar diyebiliriz. Peki açısal hıza ne olur? Bu denklemden devam edebilirsiniz gönül rahatlığıyla. M omega R kare M omega R kare. Aynı hikaye. M'de bir değişme var mı? Hayır. Ama yarıçap küçüldü. O zaman bunun ne yapması lazım? Açısal hızın artması lazım. O zaman bu da doğru. Periyot. Açısal hız 2 pi bölü t'ye deniyor. Tane tane çözün. Eğer bu artıyorsa bilin ki periyot azalmıştır. Ters orantılı bu olmadı. Eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti sizin de bildiğiniz gibi mr kareye bağlı. Orantılı yani. Eşittir demem için katsayıyı bilmem lazım ya da bir K harfi ekleyebilirim, sorun değil. Ne oldu? Kütlede bir değişme yok. Yarıçap azaldıysa eylemsizlik momenti otomatikman azaldı. Yani bu da hayır. Artanları sormuştu. Doğru cevap 1 ve 3 oldu. Ve son soruya geldik. 12. soruyu da çözersek bu konuyu tekrar etmiş olacağız. Ne yapıyor? Omega açısal hızı ile. Evet. Dönen çubuğa bağlı L uzunlukta ip. Tamam. M kütlede dönerken ip etrafına sarılmaktadır. Sarıldıkça ne olmakta? İpin boyu kısalmakta. Buna göre hangileri artar? Bakalım mı? Periyodu. Şimdi açısal momentum korunacak. Şimdi bu sarma esnasında bunun bir ağırlığı var. Ağırlığın bir torku da var ama dönme yönünde değil. O torkun bana bir zararı yok. Hani eğer bu cisim şöyle dönseydi bu tork açısal momentumun korunmasını engelleyecekti. Yani bu şöyle dönüyor, tork aşağı doğru döndürmek istiyor. Öyle dönmeyeceğine göre sonuçta böyle dönüyor. Açısal momentum korunacak. Açısal momentum korunumlu bir büyüklük. O zaman başlayalım yazmaya. Aynı hikaye başlayalım.
Nereden? Açısal momentum zaten korunur. Şuna bir değişmezi diyelim istiyorsanız. Bu değişmez ki. Bana artanı soruyor. Şimdi M çarpı V çarpı R, M çarpı V çarpı R. M'ler gitti. M'ler gitti. Şimdi ne oldu? Bakalım yarıçap sardıkça bu küçüldü. Bu hızlanacak o zaman. O zaman ben diyeceğim ki hocam çizgisel hız artıyorsa yarıçapı da sürekli azalıyor. O zaman şunun mecbur artması lazım bu denklemi sağlamak için. Yani açısal hız artar, doğru mu? Doğru. Peki periyot. Periyot 2 pi bölü t. Siz açısal hızı artar dediyseniz periyodun mecbur azalması gerekir. O zaman bu da yanlış. Doğru cevap yalnız 2 olacak gençler. Bu da bu kadar. Evet. Umarım faydası olmuştur. Bir tane daha testi çözmüş olduk. Zannedersem bir de 5 numaralı testi var çembersel hareketin. Orada daha çok Newton'un genel çekim yasası, Kepler yasaları işlenmiş. Onu da en yakın zamanda çözeriz inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.